Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Zengin Baba Yoksul Baba kitabının yazarı Amerikalı iş adamı Robert Kiyosaki, yaptığı Twitter paylaşımında A B D'deki yüksek enflasyon ortamının sahte olduğunu iddia etti. Sahte enflasyon ortamının Fed ve A B D Başkanı Joe Biden tarafından oluşturulduğunu söyleyen Kiyosaki, Bitcoin dahil olmak üzere altın, gümüş ve gayrimenkul için yaklaşan bir çöküşün olduğunu belirtti. Ünlü yazar, A B D yönetimi tarafından oluşturulan sahte enflasyon sonrasında gelecek çöküşün aslında Bitcoin, altın ve gümüşe yatırım yapmak için mükemmel bir fırsat sunduğunu ifade ettikten sonra piyasanın yeniden yükselişe geçeceğini savundu. Yaklaşık bir yıldır yaklaşmakta olan piyasa çöküşü ile ilgili uyarılarda bulunan Robert Kiyosaki, yatırımcılara enflasyon konusunda dikkatli olmaları gerektiğini de tavsiye etti. Fed ve Biden, sahte enflasyonu zorluyor. Çöküş geliyor. Altın, gümüş, Bitcoin, emlak da çökecek. Çöküşten sonra daha fazla altın, gümüş, Bitcoin, gayrimenkul almaya hazır olun. Sahte enflasyon çöküşlerinden sonraki dönem daha zengin olma zamanı. Farkında olun, dikkatli olun. Amerikalı yatırımcı ayrıca daha önceki tweetlerinde, Ekim ayında ilk anda piyasalar düşüşe geçecektir. Ancak çöküşler zengin olmak için iyi fırsattır. Bence bu çöküşten sonra hisse senetleri çok iyi toparlanamayacak. Ancak altın ve Bitcoin'in çok hızlı toparlayacağını ve ralli başlayacağını düşünüyorum, demişti. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.